Aşağıda verilen delta akarsu eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Şöyle bakalım isterseniz. Ege'dekilere bakalım en çok burada. Büyük Menderes, hemen ağzında oluşan Balat. Küçük Menderes, Selçuk. Gediz, Menemen, Bakırçay, Dikili delta ovalarını gördük. Bunlar Ege'dekiler. Kız babası dediğimiz sevgili arkadaşlar Kızılırmak, Bafra, Yeşil Çarşaf dediğimiz Yeşilırmak, Çarşamba, Göksu Nehri'nin Akdeniz'de, Göksu Nehri'nin ağzında Silifke, Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin ağzında ise Çukurova oluşmuştur. Şimdi bakalım. Evet, ne diyor? Gediz, Balat, Gediz diyor. Hayır, Balat e, arkadaşlar Büyük Menderes'in hangisi yanlıştır diye soruyor. Doğru cevabımız Adana. Evet sevgili arkadaşlar, hepsini de saymış olduk. Balat'ın e, Büyük Menderes'e ait olduğunu, Gediz'in ağzında ise Menemen olduğunu bilelim arkadaşlar.